Sayı denemelerinde sona geliyoruz arkadaşlar. Deneme otuz beşteyiz. Orta kaliteli sorular var. iki, dört, altıncı sorular arkadaşlar. Orta kaliteli diyebiliriz. altıncı soru biraz zorladı açıkçası arkadaşlar. Bir mantık geliştirmek zordu. Evet, yani böyle çok zor soru diyebileceğimiz bir soru. Sadece altı biraz sıkıntılıydı arkadaşlar. Soru bir ne diyor? Diyor ki arkadaşlar, Yiğit aşağıda verilen dokuz birim kareden bazılarını mavi renge, bazılarını da kırmızı renge boyayıp bir tam sayılı kesir elde edecek. Tamam. Yiğit mavi renge boyadığı birim karelerin sayısını kesirin tam sayı kısmı. Maviler şurada arkadaşlar, tam sayı kısmında ve kırmızı renkli birim kare sayısını toplam birim kare sayısına oranlayarak burası dokuz, burası kırmızı arkadaşlar. Toplam çünkü dokuz tane var. İşte örnek vermiş. Yukarıda verilen tam sayılı kesir üç tam. Maviler üç, iki kırmızı, dokuz da tamamı. Yiğit başlangıçta hiçbir birim karenin boyalı olmadığı dokuz birim kareden A tanesini mavi renge, B tanesini de kırmızı renge boyayıp on bir bölü üç kesirini elde etmektedir. Fena değil aslında soru aslında arkadaşlar. Çünkü rasyonel sayılardan oldukça basit sorular geliyor. Böyle bir ne diyelim bileşik kesri tam sayılı kesire çevirme sorusu aynı zamanda biraz da beceri temelli bir soruya dönüşmüş. on bir bölü üç arkadaşlar, bunun tam kısmını ayıracağız değil mi? Nasıl ayırırsınız? Çok çeşitli yollar var ayırmak için arkadaşlar. üç bölü üç artı üç bölü üç artı üç bölü üç amelelik diyeceğiniz ama iki bölü üç arkadaşlar. Buradan üç geliyor. Tamam, iki bölü üç arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ki bunlar zaten tam kısmı. Bu o zaman mavi arkadaşlar. Burası da ne yapılmış? Sadeleştirilmiş arkadaşlar. Çünkü burayı dokuza götürmem lazım. Yani üçün üç katıysa ikinin de üç katını alacağım. altı. O zaman kırmızılar altı arkadaşlar. Bize ne demiş? B tanesinde kırmızı. B'ler kırmızıysa arkadaşlar A'lar mavidir. B eksi A altı eksi üçten üç gelecek diyeceğim arkadaşlar. Soru iki. Bu çok önemli aslında. Çünkü bu burada önemli bir kazanım var arkadaşlar. Aşağıdaki reel sayı doğrusunda x sayısı gösterilmiştir. Aynı sayı doğrusunda x'in küpü x'in sağında. Şurada x küp var arkadaşlar. Ve diyor ki x'in karesi ise x'in küpünün sağında yer, sağında yer alıyor. Evet arkadaşlar, bu soru yani ne diyeyim, bunun biraz zenginleştirilmiş hali A Y T'de bile çıkabilecek bir sorudur. Niye böyle söylüyorum arkadaşlar? Bu tarz sorularda yani şimdi şeyi biliyorsunuzdur. X karenin x'ten küçük olduğu aralığı biliyor musunuz? Bu çok önemli. Bu arkadaşlar x'in birden küçük sıfırdan büyük olduğu aralıktır. Bu soruda ilginç. Mesela x'in küpü x'ten büyük geliyor. Karesi ondan da büyük geliyor.
Şimdi bu tarz sorular için arkadaşlar dört bölgeyi kesinlikle incelemenizi istiyorum. Şöyle, burası bir aralık oluyor arkadaşlar. Şurası bir aralık. Şurası bir aralık arkadaşlar ve diğeri de bir aralık. Yani burada sayılar farklı davranıyor. Mesela biz x eşittir iki, eksi iki alalım. Eksi ikinin kendisi burada. X burada arkadaşlar. X küp nerede oluyor? X küp eksi sekiz olduğundan şurada olacak x küp. Kareye geldiğimizde ise dört oluyor. Şurada x kare oluyor. Bu birinci, e, birinci inceleme alanımızda. Sonra nereden alalım arkadaşlar? Şuradan alacağız. Yani eksi bir bölü ikiyi alacağız arkadaşlar. Eksi bir bölü iki aldığımızda sayı x burada oluyor. Sonrasında bunun ben küpünü aldığımda sayı şurada bir yerde geliyor. Yani eksi bir bölü sekiz oluyor. Sıfıra yaklaştı arkadaşlar. Bu tuhaf bir şekilde büyüdü oluyor. <laughs> Değil mi? Eksi olduğu için. Karesini aldığımızda arkadaşlar x'in bir bölü dört oluyor. Pozitif oluyor. Burada oluyor. Gördüğünüz gibi burada geldi. X, x küp ve x kare istediğimiz koşulu sağladı arkadaşlar. Bir de buradan yine de ben bir örnek almak istiyorum. Ne olacak onu görelim. X burada arkadaşlar. X kare ne oluyor? bir bölü dört oluyor. Şurada x kare burada arkadaşlar. X küp ise burada. Gördüğünüz gibi bunlar da sıfıra yaklaşıyor. X en büyük, sonra kare, sonra da küp geliyor arkadaşlar. Burada aldığımızda doğrudan x burada, x, e, x, x kare ve x küp şeklinde oluyor. Arkadaşlar bu çok çok önemli bir e, sorgulamadır. Bu aklınızda bulunsun. Diyor ki buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? E, bizim sayımız arkadaşlar sıfır ile eksi bir arasında geldi. O zaman eksi iki bölü iki bölü beş diyeceğim cevabımıza. Soru üç arkadaşlar sanırım bir üslü kazanımdı buradaki. Diyor ki birin, aşağıda bir birinci yıldızın içine a üzeri bir, ikinci yıldızın içine a üzeri iki, n'ci yıldızın içine a üzeri n yazılmaktadır. Buna göre x'inci yıldızın içine x'inci yıldızın içine m, y'inci y, y'ninci yıldızın içine n yazıldığında, şimdi x'inci yıldız x'inci yıldız olsun arkadaşlar, bu içine m yazıldığında, tamam. Yani m eşittir x'inci yıldızsa a üzeri x arkadaşlar. E, y'ninci yıldızın içerisine de n yazıldığında o zaman diyeceğiz ki n eşittir a üzeri y olacak arkadaşlar. Tamam. Göre x artı y'ninci yıldızın içine ya, aşağıdakilerden hangisi yazılmıştır? Bu durumda arkadaşlar ne diyeceğiz? Ee, şurada a üzeri m, m çarpı n, m çarpı n.
X artı y'ninci sayının içerisine arkadaşlar a üzeri x artı y yazı inci sayı bu yazılmıştır. Bu nereden geliyor arkadaşlar? M çarpı n eşittir a üzeri x çarpı a üzeri y. Bu da bize tabii ki şunu verecek. Çünkü tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. Yani bu sorunun cevabı da B şıkkı olacak arkadaşlar. Fena bir soru değil aslında. Soru dört arkadaşlar. Bir öğretmen tahtaya eksi dört, iki kök doksan dokuz, iki kök doksan dokuz sayılarını yazdıktan sonra bu sayılardan ikisinin toplamı diğer ikisinin toplamı ile çarpılınca sonuç tam sayı ol- olabilir mi diye sormuştur. Evet, bu soru güzel arkadaşlar. Bu soruya verilecek doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Çarpımın sonucu tam sayı olamaz. Çarpımın sonucu sıfır tam sayısı olabilir. Çarpımın sonucu doksan dokuz tam sayısı olabilir. Burada ancak arkadaşlar bir iki kare farkı elde edersek o zaman olabilir. Bir tanesi o zaman eksi dört ise arkadaşlar, bir tanesi diyelim ki ne olsun? Eksi dört olsun. Bir tanesi e, ne olabilir? Şu olsun arkadaşlar. Yani kök doksan dokuzların iki tarafa dağılması lazım. O zaman diyeceğim ki iki kök doksan dokuz eksi dört desem diğer taraf ne olacak? iki artı kök doksan dokuz geliyor arkadaşlar. Burayı iki parantezine alırsam, burayı iki parantezine aldığımda arkadaşlar ne olacak? Kök doksan dokuz artı e, eksi pardon eksi iki olacak arkadaşlar. Eksi iki diyeceğim. Eksi iki. Burayı da benzer şekilde düzenleyeyim. Kök doksan dokuz artı iki. Buradan evet kare farkı geliyor arkadaşlar. iki çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? iki kare farkı dedik. Yani doksan dokuz, doksan dokuz eksi dört diyeceğiz arkadaşlar. Bu durumda burası doksan beş gelecek. iki ile çarpıldığında yüz doksan tam sayısını elde edeceğiz. Çarpım sonucu yüz doksan tam sayısı olabilir diyor. Güzel. Bu güzeldi. iki güzeldi. Gerçek bu iki soru gerçekten biraz zorladığında A Y T'de sorulabilecek. Yani biraz evet içerisine iki tane daha kazanım eklersen A Y T'de çıkabilir. Aşağıdaki koordinat eksende x ekseninin elemanı olan bir nokta A. A x ekseninin elemanı arkadaşlar. Y eksenin elemanı olan bir nokta B. Y ekseni de B'ymiş. Tamam. A noktasının apsisi x artı bir eşittir beş koşulunu sağlıyormuş. Yani x artı bir mutlak değer eğer beş ise arkadaşlar x artı bir eşittir beş olabileceği gibi x artı bir eşittir eksi beş de olabilir. X eşittir eksi dört gelebilir. O zaman x eksi dört olabiliyor arkadaşlar. Eksi dört.
Ve ne diyeceğim şurada? X eşittir bir karşıya geçtiğinde, bir dakika, burada eksi altı. bir karşıya geçtiğinde eksi altı, pardon. bir karşıya geçtiğinde dört oluyor arkadaşlar. Şurada dört var arkadaşlar. Sonra y'ye bakıyorum. Burada diyor ki y eksi bir mutlak değer eşittir üç arkadaşlar. O zaman y eksi bir eşittir üçten y eşittir dört gelebiliyor arkadaşlar. Şurada dört diyelim. Hatta şu altıyı biraz uzaklaştırmak istiyorum. Görsel açıdan da. Y eksi bir eşittir eksi üç aldığımda y eşittir eksi iki geliyor arkadaşlar. O zaman şurada da eksi iki var arkadaşlar. Şimdi bu A olabilir, A olabilir, B olabilir, B olabilir arkadaşlar. Şurası. Tamam. Diyor ki buna göre A, B noktaları arasındaki uzaklık en az. En az arkadaşlar A ile B şurası oluyor. Bu durumda ne diyeceğim? Burası dört birimse, şurası iki birimse arkadaşlar. Biz buradan dik üçgenin hipotenüsünü bulmamız lazım. Yani dördün karesi on altı artı ikinin karesi dört eşittir ne diyeceğim? A B arası, A B arası uzaklığın karesi. O zaman kök yirmi eşittir A B arası uzaklık arkadaşlar. Bu da iki kök beşi bize verecek, C şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Evet, o soru arkadaşlar. Yani ben bunu çözdüm mü çözmedim mi bilmiyorum. Biraz cevap anahtarından da kopya çekmiş olabilirim. Şimdi mantık gereği arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi diyelim ki burası A, B, C, D, E, F olsun arkadaşlar. Şimdi biri sildiğimizde arkadaşlar şu ikisinin toplamı şu ikisinin toplamına ve şu ikisinin toplamına eşit olacak. Ayrıca şu ikisinin toplamı da, bunların hepsi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yani D artı C eşittir B artı A eşittir X artı Y eşittir F artı E olacak. Bunlar aynı zamanda bizim sayılarımız dokuza kadar ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ve bir tarafta da bir var arkadaşlar. O zaman birden dokuza kadar olan sayıların kırk beş, toplamı kırk beş geliyor. Yani biz bunlara bir eklediğimizde kırk beş oluyor. biri çıkarttığımızda kırk dört geliyor arkadaşlar. kırk dört neye eşit? Burası diyelim ki ne olsun arkadaşlar? N, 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 N. O zaman dört N eşittir kırk dört ise N eşittir arkadaşlar on bir oluyor. Ve X artı Y de bu durumda on birdir diyeceğiz arkadaşlar. Ama bunu yani ben e, arkadaki çözüme baktıktan sonra böyle bir yolu, ancak alternatif bir yolu düşünebildim. Arkada da benzer bir şey söylüyordu ama e, bu Bilmiyorum, zor. Soru yedi arkadaşlar. Bunu niye sormuşlar anlamadım. Bir sokağın başından sonuna kadar on bir adet ev vardır. Her evde en az bir kişi yaşamaktadır. Yan yana olan iki evde toplam en fazla yedi kişi yaşamaktadır arkadaşlar. Yani dört üç dört üç desek arkadaşlar, dört üç dört üç dört üç dört. Kim buna mani olabilir? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, otuz beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş ettim. otuz beş artı dört. Buradan otuz dokuz geliyor arkadaşlar. Mesela beşe ikiyi deneyelim arkadaşlar. beşe iki. beşe iki. He, tamam, şimdi anladım arkadaşlar mevzuyu. Şimdi bakın beş ile başlayıp iki ile bittiğimizde şuraya kadar hepsi aynı geliyor arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Sorun mantığı şu arkadaşlar. Buraya kadar zaten her türlü otuz beş gelecek. Başka bir ihtimal yok. İşte son yazacağımız sayı önemli olacak arkadaşlar. Demek ki burada şöyle beş, iki, beş, iki gitmek var. dört, üç, dört, üç gitmek var. altı, bir, altı, bir gitmek var. O zaman son sayı altı, bir, altı, bir gittiğimizde bura altı oluyor. Şurası otuz beş geldiği için kırk bir değerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Güzel. Yani o soru da fena değilmiş. Ben bunu biraz çok özür diliyorum. Dandirik gibi gelmişti bana da değilmiş arkadaşlar. Özür diliyorum de sevgili deneme. Kalbini kırdıysam. Şimdi soru diyor ki biz diyor şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, mesela biri buradan aldım ve buraya koydum. Sonra diyelim ki buradan da dördü çektim buraya koydum. O zaman üç ile dört arasındaki boşluğu sayıları iterek kapatıyoruz. Yani tek olayı bu. Şimdi beşin yanına nasıl iki gelir? O zaman beşin yanına iki gelmesi için arkadaşlar biz önce ikiyi buraya alıyoruz. Tamam mı? ikiyi buraya aldığımıza göre bir, üç, dört, beş, ne dedim? ikiyi oraya alıyoruz. altı, iki oluyor. Tamam. Sonra altıyı buraya aldığımızda arkadaşlar şurası boşluk oluyor ya. O boşluğu kapatalım. bir, üç, dört, beş, iki, altı şeklinde geliyor. Tamam. Buraya B demiş arkadaşlar. Şu üçüncüye de A demiş. A ile B'nin toplamı on gelecek arkadaşlar. Çünkü dörtte altı var orada. Cevabımız E şıkkı olacak. Senden tekrar özür dileyim soru. Evet, devam ediyoruz. Soru dokuz arkadaşlar. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol ile diyor ki bu sayıyla en kenarını çarptık. Eğer tek gelirse, çift gelirse, çift gelirse arkadaşlar içerideki sayıyı yazıyoruz. Mesela burada ne yapmış? yedi ile altıyı çarpmış. Çift geldiği için arkadaşlar diyor ki A sayısını yazacağım. Yani yediyi yazacağım. Burada beş ile üçü çarpmış. Tek gelmiş arkadaşlar. O zaman n kenar sayısı yani üçü yazacağım. O zaman n olduğunda kesinlikle zaten tek olacak. Çünkü evet yani n Hayır, n çift olursa sayı gelecek mecburen. Tamam. O zaman burada sayı gelecek mecburen. Yani x gelecek. Tamam, güzel. Şimdi o zaman şuraya bakalım arkadaşlar. beş çarpı x artı x eşittir yirmi diyeceğim. Burası tek sayısı arkadaşlar. Burası tek sayıysa ne olacak? Biz n yazacağız. Yani n beş burada artı x eşittir yirmi olacak. X bu durumda on beş gelecek arkadaşlar. Eğer beş çarpı x artı x yirmi ise ve x çiftse arkadaşlar bu durumda ne oluyordu? Sayı aynen çıkıyordu. Zaten şu dörtgenden her türlü çift geliyor. Onun için x. Niye çift geliyor? Zaten dörtgen n dört olduğu için x ile çarpıldığında bu kendisi zaten e, çift yapıyor. Ondan dolayı x çıkıyor. Yani içerideki sayı çıkıyor. Bu da yirmi gelebilir arkadaşlar. Çünkü dedim ki x çiftse arkadaşlar beş ile çiftin çarpımı çift olacak. Çift olduğunda da sayı dışarı çıkıyor. O zaman iki x de eşittir yirmi dersek x eşittir on değeri gelecek arkadaşlar. Bir de şuradan on beş gelmişti. Toplamda otuz beşe ulaşacağız. Bu da fena bir soru değil arkadaşlar. Zehra masada duran beş kağıt parçasından herhangi birini alarak dört parçaya böldükten sonra oluşan kağıtları tekrar masaya bırakıyor. Şimdi ben beş parçam var arkadaşlar. Birini aldım şöyle buraya dört parçaya böldüm. Burada ne oldu? Birini çıkarttığımız için dört kaldı ve sekiz parça oldu. Sonra ben bunlardan birini şuraya aldım, dörde böldüm. Burada yedi kaldı parçalanmamış ve on bir geldi. Sonra bunlardan birini aldım buraya dörde böldüm. Burada on kaldı, on dört geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar bakalım. beş, sekiz, on bir, on dört. Yani dizimiz böyle gidecek. beş, sekiz, on bir, on dört. Bu sayılar arkadaşlar üç, bir eklendiğinde bir eklendiğinde üçün tam katı oluyor. Bu önemli. bir eklendiğinde üçün tam katı oluyor. Buna göre masadaki kağıt sayısının iki basamaklı en büyük değeri kaçtır? Yani üçe en büyük üç en büyük üçe bölünen sayı doksan dokuz olduğu için bunun bir öncesine gideceğiz doksan sekize. Çünkü doksan sekize bir eklediğimizde üçün katı olacak. O zaman cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rakamlar birbirinden ve sıfırdan farklı olan üç basamaklı bir doğal sayının hiçbir rakam o sayıyı tam bölmüyorsa bu sayıya bölünmez sayı denir. Örneğin iki, iki, beş, üç sayısı bölünmez bir sayıdır. Diyor ki ben sana şöyle bir şey verdim. üç basamaklı sayısı bir bölünmez sayıdır. Yani bu sayı arkadaşlar ikiye bölünmeyecek, üçe bölünmeyecek ve B ne yazıyorsam ona bölünmeyecek arkadaşlar. Şimdi ikiye bölünmüyorsa sıfır değildir, iki değildir, dört değildir, dört değildir. Rakamlar birbirinden ve sıfırdan farklı. Tamam, sıfır zaten yok. iki, dört, altı, altı, sekiz. Bunlar çift yapıyor, ikiye bölünüyor. Sıfırdan farklı. Rakamlar birbirinden de farklı. iki zaten olmuyor. Ee, dört, dört olmuyor çünkü çift yapıyor. altı olmuyor, çift yapıyor. sekiz olmuyor, çift yapıyor. ikiye bölmeyi sağlıyor.
Şimdi bir de üç ile ilgili konuşalım arkadaşlar. Burası beş etti. Ben buraya bir yazdığım an üçe bölünüyor. Sonra üç arttıralım. dört yazdığım an üçe bölünüyor. yedi yazdığım an üçe bölünüyor. Şimdi buraya da ne yapalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarımı yazdım. Dedim ki bir yazmayacağım çünkü üçe bölünür. iki yazamıyorum, üç yazamıyorum. dört yazdığımda çift, altı yazdığımda çift, sekiz yazdığımda çift arkadaşlar. beş yazamıyorum çünkü beş yazarsam kendisine bölünüyor. beşe bölünmüş oluyor. yedi yazarsam on iki oluyor. üçe bölünüyor. Yazmıyorum. yedi de gitti. Sadece elimizde dokuz kalıyor arkadaşlar. Bu güzel bir soruydu arkadaşlar. Şöyle ne diyeceğiz? Şöyle bir şey yaptık. Tamam. A B birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere dik kenarları A kare B üzeri dört, A kare B üzeri dört arkadaşlar. Ve A küp B küp santim olan dikdörtgen bir çerçevenin içine eşit büyüklükte ve kare şeklinde resimler konulacaktır. Çerçevenin içine en az sayıda resim e, olacak. Şimdi kare mi dedi arkadaşlar? Çerçevenin içine eşit büyüklükte ve kare şeklinde. Şimdi bakın arkadaşlar, buranın içerisini kare yapmak istiyorsak bu e, ortak bölenlerin en büyüğünü bulacağız arkadaşlar. Ortak bölenlerin en büyüğünü bulacağız. Burası da A küp ve B küpmüş arkadaşlar. Şimdi bu sayılar nedir? A kare, A kare B üzeri dört ya. Bunun asal çarpanlarını ayırdığımızda A çarpı A çarpı B çarpı B çarpı B çarpı B. Diğer sayısı A küp B küptü arkadaşlar. A çarpı A çarpı A çarpı B çarpı B çarpı B. Şimdi ortak çarpanları işaretleyelim. A'lar ortak, A'lar ortak, B'ler ortak, B'ler ortak, B'ler ortak. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne geldi? Ee, O B E B'leri, ortak bölenlerin en büyükleri A kare B küp geldi arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman ben bunu mesela neye böleyim arkadaşlar? A kare yok. Bunu, daha doğrusu bu O B E B. Ben A kare B üzeri dördü buna böleceğim. Tamam. Burası B gelecek. Şurada B tane kenarı olacak değil mi? Bu şeyin. Tamam, okey. Buraya kaç tane sığıyor onu bakalım. O zaman da diyeceğim ki A küp B küp bölü A kare B küp, bu da eşittir A. A tane de şurada var. O zaman içeriye ne kadar sığıyor? A çarpı B tane. A çarpı B tane kare koyduk. Kare koyduk içeriye. Tamam. Bize ne istiyor? Diyor ki çerçeveye konulacak resimlerin bir kenar uzunluğu. Ha, bir kenar uzunluğu da şu arkadaşlar. Yani O B E B'in kendisi. Tamam. Resim sayısı Y. Tamam. Resim sayısı bu. Y arkadaşlar. Bu da X. Tamam. Ne diyor? X çarpı Y. Güzel. A B çarpı A kare B küp eşittir A küp B üzeri dört. A küp B üzeri dört. A küp B üzeri dört. D şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu soru bence güzeldi.